Üniversite yerleştirme sonuçlarının ardından ek yerleştirmeler hakkında sürekli merak içerisinde beklemedesiniz. Ek yerleştirme kimler yapabilir? Bir üniversiteyi kazandım, beğenmedim. Ek yerleştirmeden faydalanabilir miyim? YÖK Başkanı açıkladı. Ön lisans programları %100 dolu. Lisans programları %98,8 oranında dolmuş. Bir şansım var mı? Acaba yerleşebilir miyim gibi sorular sormaktasınız. Öncelikle 19-23 Ağustos tarihleri arasında kazanan öğrenciler üniversite kayıtlarını yaptıktan sonra üniversiteler YÖK'e, YÖK de ÖSYM'ye kontenjanları gönderecekler. Boş kalan kontenjanlar doğrultusunda ÖSYM sizlere boş kalan kontenjanların taban puanlarını ve kaç kişilik boşluk kaldığını açıklayacak. Bunun ardından biz yerleştirme başarı puanımızla, yani YKS'de baktığımız başarı sıralamasının dışında puana bakarak yerleştirme tercihlerimizde bulunacağız. Yerleşemezsin, kontenjanlar doldu, kesin yerleşirsin, çok boş kontenjan kalacak gibi asparagas haberlerden uzak kalalım. Öncelikle 23 Ağustos'ta kayıtlar bittikten sonra bir haftalık bir sürenin ardından bu sürecin tamamlanacağını öngörüyoruz. Tahminimce Eylül ayının ilk haftasına kalmadan ek yerleştirmeler başlayacaktır. Bu doğrultuda kazanan öğrencilerden de kayıt yaptırmak istemeyen, yani onların aracılığıyla da boş kalan kontenjanlara sahip olabileceksiniz. Bu bağlamda boş kalan kaç kontenjan var, en son kaç puanla kapatmış, bunlar doğrultusunda tercih yapılabilecek. Diyelim ki biz 210 puandayız. 210 puan ve altındaki yerleri tercih edebileceğiz. Üstündeki yerleri tercih etme hakkımız bulunmamakta. Dikkatli bir şekilde tercihlerinizi yaptıktan sonra ek yerleştirme sonuçları da tahminimce ek yerleştirme tercihlerinin bitiminin ardından bir hafta içerisinde açıklanacaktır. Öncelikle sabırlı bir şekilde 23 Ağustos'ta kazanan öğrencilerin kayıt yapmasını bekleyip bunun sonucunun YÖK'e, onun ardından da ÖSYM'ye iletilip yeni kılavuzun gelmesini beklemek durumundayız. Diyelim ki tercih yaptık, kazandık bir üniversiteyi ve beğenmedik. Tekrar tercih yapabilir miyim ek yerleştirmede diye soruyorsunuz. Yapamazsınız arkadaşlar, çünkü bir kuruma, bir okula yerleştiniz. Ya da ilk tercihte hiç tercih yapmadınız. İkinci tercih, yani ek yerleştirmede tercih yapabilir miyim sorusuna evet yapabilirsiniz. Çünkü herhangi bir yükseköğretim kurumuna yerleştirilmediniz. Bu bağlamda şimdiden ek yerleştirmeden faydalanacak öğrencilere başarılar diliyorum.